Öncelikle herkese merhabalar. Bugünkü YouTube konumuz aklımdaki kişinin hayatında üçüncü bir kişi var mı? Ne yapıyor, ne ediyor? Hani üçüncü biri var mı? Gündemi günceline neler yapıyor? Ee, üçüncü bir kişi varsa bu gidecek mi? Gibi gibi sorular soracağız. Ama önce arkadaşlar iki destem var. İki deste yapacağız ama iki objem var. Biri ananas. Diğeri de kaktüs. Şöyle bakın, odaklanmış olun. Yani burada e, bu iki destemizi koyuyorum. Bu birazcık kırılmış. Şimdi önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlara enerjimi iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Yani direkt iptal ediyorum. Onu size söyleyeyim. Abonelerim için geçerli anlattıklarım ve söylediklerim. Ee, Instagram Helenistik Tarot takip edebilirsiniz. sıfır beş yüz kırk dört iki yüz yetmiş iki sıfır iki altmış iki numaram. Ulaşabilirsiniz oradan. Ee, şimdi burada e, başlıyorum ben. Odaklanın arkadaşlar. Kaktüs ve ananas. Şimdi zaten e, yakınına getireceğim. Şöyle dur bakalım. üç. Şuna da altı. Hmm, tamam. Şimdi iki destemiz var. Biri ananas, biri kaktüs. Birinci deste ananas, ikinci deste kaktüs. Bir iki çok da takılmayın. Ee, şimdi yakınlaştıracağım arkadaşlar. Odaklanın. Ee, kaktüs destesi ve ananas destesi. Yani böyle iki desteden. Hanginizi? Yani bakın ilk düşündüğünüz ne? İlk enerjiyi hissettiğinizde onu seçin. Hani oldu ki e, öbürü size uydu diyelim. Hani öbürü uydu. Bu değil, hani kaktüs değil de ananas uydu. O zaman ananası alın. Hani siz size uyanı alın. Siz size e, enerjisini hissettiğinizi alın. Daha olumlu olur. Şimdi aklımdaki kişinin üçüncü bir kişi var mı? Varsa ne zaman gidiyor? Ne düşünüyor şeklinde bakacağız. Bakıyorum. Şöyle düzelteyim. Tersinin düzünün anlamı var ama ben kartları ters koyduğum için arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyorum. Üçüncü bir kişi var mı ya? Aslında arkadaşlar direkt evet çıktı. Üçüncü bir kişi var. Bakın şu anda üçüncü bir kişiyle nasıl dediğim zaman e, şöyle söyleyeyim. Bana ilk gelen şey e, ilk başta mutlular diyor kart ama bakın ama hemen orada üzülmeyin. Hani nasıl olur bilmem ne olur Burcu böyle dedi, Burcu abla şöyle <laughs> dedi demeyin. Ee, burada evet ilk mutlu gözüküyor, keyifli gözüküyor. Ama sonra ne oluyor? Bakın Pişman. Yani bu üçüncü kişinin varlığı onu pişman ediyor. Bakın sizin değerinizi anlayacak. Burada bir üçüncü şahıs verdi. Burada bir pişman olma süreci veriyor. Değerinizi anlama süreci veriyor. Ee, burada e, kendisi verimsizleşecek bu ilişkide. Yani eğer burada böyle bir durum varsa ve öngörümüzden kaçmıyorsa evet diyor kart var ama pişman olacak ve verim alamayacak. Bir şekilde e, bu üçüncü kişi bunu e, zora sokacak, maddi manevi sıkıntıya sokacak. Bakın zaten aşktan ziyade egosunu tatmin ediyor. Yani ego, ego. Ben diyor egomu tatmin ederim. Yani bir şekilde e, altılı vakitlerden beri var olarak hissediyorum. Altı gün, altı hafta, altı ay. Hani bu vakitlerden beri e, var olarak veriyor. Ben burada hani ne düşünüyor dediğim zaman bakın sevgi bağı görmüyorum. Sadece ego tatmini görüyorum. E, burada sizinle ilgili de baktığım zaman bakın size haksızlık yapmış. Size karşı bir zeytin dalı uzatma isteği olacak. Yani bir el uzatma, bir kendini gösterme olacak. Burada bu üçüncü kişi onu verimsizleştirecek. Bakın değerinizi anlayacak. Evet üçüncü bir kişi var. İlk başta böyle harika hissediyor kendini, sonrasında belasını buluyor. Evet öyle söyleyeyim, siz de daha iyi anlayın. Yani biraz öyle oluyor. E, çünkü burada bakın size haksızlık yapmış, kalbinizi kırmış, hırpalamış. Hatta üçüncü bir kişiyi seçmiş olarak bile burada versiyonlarını söylüyorum. Size uyanı alın. Aranızda belki üçüncü kişiyi seçip gidenler oldu. Aklınızdaki kişi yani üçüncü kişiyi seçti gitti. Hani böyle durumlar yaşandıysa onu pişman etmiş olarak veriyor. Yani veriyor, direkt pişman etmiş. Şimdi ben bu desteğin enerjisinde şimdi ne düşünüyor dediğim zaman size doğru gelme, zeytin dalı uzatma, yaptıklarını telafi etme ve bu kişinin onu pişman etmesi bakın sizi daha da değerli edecek. Yani bir şekilde bu üçüncü kişi bunu pişman ediyor ve siz ondan e, siz pardon hani o sizin değerinizi anlıyor. Bakın burada üçüncü kişi kadın olarak veriyor da şimdi erkek izleyiciler de oluyor. Onlar erkek olarak alsın bunu. E, yani üçüncü kişi var, yani üçüncü bir erkek ya da dişil fark etmiyor. Hani erkek izleyenler dişil olarak alsın. Hani öyle söyleyeyim. Şimdi ben bu deste biraz karışık bir enerjide olduğu için bir sonuç çekeceğim. Siz ve aklınızdaki kişi için bir sonuç çekeceğim. Arkadaşlar bir dilek dileyin bu sıra. E, sonuç çekelim. Sonucu çekelim. Yalnız sonucu çekelim dedim ama son kart da aşıklar kartı. Elimdeki destenin son kartı şu an. <laughs> O da e, o da bir mesajdır. Onu da size söyleyeyim. Şimdi seçiyorum.
Sonuç. Ya sonuç çok güzel geldi. Nasıl dilediniz, ne dilediniz bilmiyorum. Ama sonuç birlik, beraberlik, bütünlük, e, tekrardan eş olma, tekrardan sevgili olma, barışma. Hani bir şekilde sonucunuz bu. Sabırlı olun, dikkatli olun. Olumlu geldi, güzel geldi. Yani demek ki enerjiniz e, çok kuvvetli ki burada dilek dileyin dedim. Ve güzel de bir kart geldi açıkçası bu ananas destesi. Şimdi kaktüs destesine geçeceğim. Yani ya bu deste direkt üçüncü şahısı verdi. Direkt. Ya öbürü de verdi ama bu direkt kılıç üçlüsüyle verdi. Çok ilginç. Oo, siz zaten hissetmişsiniz bu deste. Bakın şu kart üçlü ilişkileri, karmaları, karmaları ve e, kalp kırıklıklarını. Evet var. Üçüncü bir kişiyi onayladı. E, bakın üçüncü bir kişiyi onayladı. Diyor ki sen diyor zaten hissetmiştin. Bak kart diyor. Sen diyor zaten diyor hissetmiştin burada. E, üçlü zamandan beri diyor. Üç gün, üç hafta, üç ay. Ya daha uzun da olabilir bu süre. Size uyanı alın. Bakın bir iş bağlantısı verdi bu kişiyle ilgili. Ya bu kişi bu arkadaşın kız erkek fark etmiyor. Çalıştığı yerde ya da doğru çalıştığı yerde ya doğrudan okul kısmında, yani okula gidenleriniz varsa ya da doğrudan e, çevresi, yakın çevresinde tanıdığı bildiği bir insan olarak veriyor. Yani çok değişik, egzantrik bir kişi değil. Yani ben burada e, bunu görüyorum. Bakın aranızda kavgalar olmuş. Zaten bu üçüncü şahısla ilgili sıkıntılar yaşayanlarınız olmuş. Hissetmişsiniz. Bazılarınız için söylüyorum. Evet diyor ki, kart diyor ki hissetti. Kimisi diyor yani burada uya, e, odaklananlarınız varsa uyanlar, hani burada bu söyleyeceklerim uyanlar olacaktır illaki. Hissetmişlerdi ve kavga ettiler diyor. Yani o üçüncü kişiyi diyor hissetti ve aralarında kavgalar, tartışmalar oldu diyor. Burada bakın zaten e, sizin hissiniz kuvvetli. Siz bu durumda anda kalmayı tercih ediyorsunuz. Anda ve akışta kalıyorsunuz. Aklınızdaki kişi de size karşı hep ketum, zalimkar davranan böyle bir insan. Ben burada şu anda ha şimdi sonucumuz ne olur diyorsanız hani tamam üçüncü kişiyi gördük. Şimdi bunlar mutlu olur mu? Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Bu, bu destede de bu mutluluk yok. Demek ki kolektif yanlış yapıyor, yanlış yapıyor, hatalı. Şimdi insanların hayatında üçüncü bir insan olur. Yani siz ayrılır, düzgün ayrılır, güzel ayrılır. Yeni bir aşka yelken açar. Ama ben bu yani bu desteğin enerjisinde de bakın haksızlığa uğratmış. Haksızlığa uğradığı için bakın evrende enerjidir. Döner, dolaşır, seni bulur. Yine buluyor. Bunu da buluyor yani.
Burada da mutluluk var mı? Yok. Yok. İllüzyonlara kapılma, yanlışa kapılma olarak görüyorum. Şimdi ben burada siz de niyetlenin. Şimdi öbüründe seçtiğim için burada da e, sizinle onun sonucunu çekeceğim. Sonuç ne olacak diyeceğim. E, ve diğerinde yaptığım gibi son kartı göstereceğim. Elimde tuttuğum. Bu da yani verimli aslında. Verimli, güzel bir kart. Mantık kartıdır. Yani para serisi daha mantığı, parasal konuları ifade eder ama güzel bir karttı. Sonucunuz ne olacak dediğimde ya inanmıyorum. <laughs> Bu destede de evlilik geldi. Yani birleşme, evlilik yani demek ki enerjiler hep bu yönde. Yani ben güzel kart gelince ben de seviniyorum açıkçası. Olumsuzu çağırmayı hiç sevmediğim için. Burada da çok güzel bir kart geldi. Direkt yani niyet, ne, ne niyet ettiyseniz evet diyor, olacak diyor, sabırlı ol diyor. Çok da olumlu güzel bir kart geldi. Evliliğe giden yol, evlilik, evlilik düşünün, sonucunuz ne olacak dediğim zaman direkt evlilik dedim. Yani güzel geldi, çok güzeldi gerçekten. Ben de mutlu oldum böyle güzel kartlar gelince. Evet, üçüncü kişi var ama her iki desteğin enerjisinde de var üçüncü kişi. Ama diyor ki kart, karma yaptılar, karma yarattılar ki evrende demek ki şu anki enerjiler bu yönde. Yani insanlar çok karma yapıyorlar, e, üzüyorlar, kırıyorlar ama üzen de mutlu olmuyor arkadaşlar. Üzen de mutlu olmuyor. Yani bunu da size söyleyeyim. Bu kadar da net. Üzen mutlu olmaz. Kimse üzenin yanında kalmıyor. İlahi adalet var. Bir güç var. Üzen kimse yani üzenin yanında da kar, kar kalmıyor. Onu da size söyleyeyim. Çok güzel bir açılımdı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.